Alınan bilgiye göre Samsun'dan İstanbul'a giden yolcu otobüsü Gölyaka gişelerine yakın bir yerde arızalandı. Saat 17'de arızalanan otobüs firması defalarca aranarak takviye otobüs istendi. Fakat bir türlü istenen olmadı. Bu durumdan iyice sıkılan yolcular soluğu otoban polisinin yanında aldı. Firmadan şikayetçi olduklarını söyleyen yolcular yaklaşık 6 saattir otobüs gelmemesi nedeniyle soğuktan donduklarını, firmanın telefonlarına bakmadıklarını dile getirdiler. Emniyet ve jandarma ekipleri bölgeye gelirken gazetecilerin yanında firmanın yetkili ismi tekrar arandı. Firma yetkilisinin iddiaya göre ölsünler çok da önemli değil demesi yolcular arasında yayılınca bir anda ortalık ana baba gününe döndü. Saatlerce otobüs beklemekten bunalan vatandaşlar bu söze büyük tepki gösterdi. Birçok kez aramanın ardından Kayseri-İstanbul seferi yapan aynı firmanın otobüsü saat 23.45 sıralarında bölgeye geldi. Saatlerce yolda kalan vatandaşlar şikayetlerini dile getirirken bu firmayla yolculuk yapmayın uyarısında bulundular.
Küçük poşetleri bana ver.
Bizim şoförümüz görüştü. Önceki diğer şoförümüz rahatsızlandı, krize girdi, ambulans geldi, aldı götürdü. Oranın sahibi bizim telefonla görüşmelerini duyduğumuz kadarıyla adama 11'deki arabaya yetişeceksin. Ona yetişmediği için o adam ambulans aldı bile almadan önce ona küfürleri bastı. Bu şekilde niye böyle oldu, niye şöyle oldu? O bu şoföre de küfürleri bastı. Bu kadar yolcularda ne olursa olsun gebersin şerefsizler diye bir sürü laflar konuşmuş. Burada hepimiz bunları duyduk yani. Hepimiz, evet.
Mağdursunuz yani.
Hepimiz de donduk, üşüdük.
Yolcular daha sonra Kayseri-İstanbul seferi yapan otobüse binerek İstanbul yoluna yaklaşık 7 saat sonra çıkabildiler.